Hallo und herzlich willkommen bei Deutsch kurz und bündig. In diesem Video ist das Thema Verbkonjugation. Merhaba değerli öğrenciler, Almanca Kısa ve Öz isimli kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda konumuz fiil çekimi. Dilerseniz başlayalım. Seçtiğim fiil wohnen. Burada gördüğünüz gibi wohnen, bunu nasıl telaffuz ediyorduk? Ortadaki H harfini telaffuz etmiyorduk. Onun yerine önündeki O harfini biraz daha uzatıyorduk. Wohnen. Yani wohnen diye ortada bir H zorla çıkarmaya çalışmayalım, söylemeye çalışmayalım. Onun yerine önündeki O harfi uzatılıyor. Türkçedeki yumuşak G gibi. Mesela yumuşak G'de de önündeki mesela İ harfi var ve arkasında bir İ harfi var. Onlar uzun okunuyor. Yumuşak G'nin kendisi okunmuyor. Almanca'da da bu H harfi bu şekilde. İkamet etmek demek veya oturmak veya yaşamak da diyebiliriz. Bir önceki videoda gördüğümüz kişi zamirleri de burada yazıyor arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Kişi zamirlerine göre ben oturuyorum, sen oturuyorsun, o oturuyor şeklinde wohnen fiilini çekimleyeceğiz. İlk başta fiilin yalın haline bakalım. Yani mastar haline wohnen. Almanca'da son iki harfini şöyle işaretliyoruz. Son iki harfine fiilin takısı deniyor. Fiilin takısı ve bu takı her zamire göre değişiyor. Ön tarafta fiilin kökü oluyor. Burası. Buraya kök yazayım. Buraya da takı yazayım. Takı değişecek zamirlere göre. Fiilin kökü değişmeyecek. O hep aynı. Videoyu arkadaşlar az önce durdurdum. Gördüğünüz gibi burayı doldurdum. Fiilin kökü hepsinde aynı demiştim. Yani wohn kısmı. Şurası wohn. Bunu hepsine yazdım. Yani ben oturuyorum ne demek? Ich wohne. Daha önceki videolardan da biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Buraya bir takı olarak E harfi geliyor. Takısı yani E N değişecek demiştik ya. Neye gidiyor? E kalıyor da diyebiliriz. O da aynı şey. Yani E geliyor aslında. Ich zamirinde. Du zamirinde Bir önceki ya da daha önceki videolardan hatırlamaya çalışın. Nerede ikamet ediyorsun veya nerede oturuyorsun demiştik. İşte ben mesela Ankara'da oturuyorum diye cümleler kurmuştuk. Daha önceki videolarda. Burada ST var. Du olursa, zamirimiz du ise, yani cümledeki özne du ise o zaman fiilin takısı ST. Cümledeki özne veya soru da olabilir. Sorudaki özne ich ise fiilin takısı E. Devam edelim. O Ankara'da oturuyor veya o Berlin'de oturuyor dersek er wohnt. Sadece bir T harfi geliyor. Biz Muğla'da oturuyoruz dersek wir wohnen. E, N harfi geliyor. Takısı yani. E, N ve gördüğünüz gibi yalın haliyle aynı. Yani hiç değişmiyor diyebiliriz. Eğer cümledeki özne wir ise. Siz nerede ikamet ediyorsunuz diye sorarsak ya da siz mesela Trabzon'da mı oturuyorsunuz dersek ihr wohnt. Ihr olursa fiilin takısı, yani yüklemin sonu, yüklemin takısı T ile. Devam edelim. Biz, siz, onlar. Onlarda da yine EN geliyor. Aynı burada olduğu gibi. Biz oturuyoruz. Wir wohnen. Siz oturuyorsunuz. Pardon, siz değil. Onlar oturuyor dersek sie wohnen. Bu da EN harfiyle. En son bir tane kaldı. Kibarca. Siz nerede oturuyorsunuz diye sorarsak veya siz Ankara'da mı oturuyorsunuz diye sorabiliriz mesela. Büyük Sie, kibarca Sie oluyordu. Bu da EN. Aynı. Yani şunların üçü dikkat aynı şekilde. Biz, onlar, bir de kibarca siz. Hepsinin de çekimi aynı. Fiil çekiminde aynı yalın halinde olduğu gibi wohnen, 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 wohnen. Bu şekilde oluyor. Ve şunların ikisi aynı. Mesela şöyle bir işaret koyalım. Hangisi? O. Tekil. Üçüncü tekil şahıs. Er, sie, es wohnt. Bir de ihr. Siz dersek, çoğul olarak siz dersek wohnt. T harfiyle. Çekimler bu şekilde. İsterseniz hepsini bir okuyalım. Ben okuyorum. Siz de tekrar ederseniz telaffuz açısından iyi olur. Ich wohne.
Du wohnst. Er, sie, es wohnt. Wir wohnen. Ihr wohnt. Sie wohnen. Sie wohnen. Zamirlere göre fiil çekimi bu şekildeydi. Hem soruda hem de cevaplarda bu geçerli. Hep özne nedir ona bakacağız. Veya kişi zamiri, yani kimden bahsediliyor orada. Mesela bir isimden isim yazıyorsa diyelim ki Ahmet veya Fatma, yani bir tane erkek veya bir tane bayan varsa o zaman o diye er ya da sie var. O zaman bu şekilde fiili çekimleyeceğiz. Wohnt. Bu fiil çekimi düzenli fiiller için geçerli. Yani bu takılar fiilin de kökü hiç değişmiyor. Dediğim gibi düzenli fiillerde bu böyledir. Takıları şu kenara tekrar yazıyorum. Başka bir fiille devam edeceğim. Şu şekilde kodlamada yapabiliriz. Belki aklımızda daha kolay kalır. Daha kolay ezberleriz veya öğreniriz. Bazı öğrenciler bunu yapıyor. Est, ten, ten, en. Hızlı okursak est, ten, ten, en. Bu zamirlerin sırasını ezberlersek ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kibarca siz. O zaman burada da hep est, ten, ten, en, est, ten, ten, en. Bunu ezberlersek sınavda mesela hangi fiil çıkarsa çıksın düzenli fiilse kolayca yapabiliriz. Fiilin anlamını bilmesek bile est, ten, ten, en'i ezberlediğimiz zaman zamirlere göre fiili çekimleyebiliriz. Böyle melodi şeklinde <clears throat> ezberlersek bazen işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu durdurdum. Başka bir fiil yazdım. Ön hazırlığı yaptım. Fiilin kökünü yazdım bütün zamirlerin yanında. Bir tek takısı kaldı. Onları takacağız şimdi. Önce bir fiilin yalın haline bakalım. Mastar hali. Kommen. Kommen Almanca'da gelmek demek. Yani ben geliyorum, sen geliyorsun. Şimdi bu fiili böyle çekimleyeceğiz. Bir de biz memleketten bahsederken bu fiili kullanıyoruz. Almanca'da woher kommst du? Ich komme aus Antalya. Mesela öyle cümleler vardı. Nerelisin? Ben Antalyalıyım. Mesela o cümlede. <clears throat> Komm fiilin kökü oluyor. O değişmez. Çünkü bu da düzenli bir fiil. EN takısı da EN de takı oluyor. O takı her zaman değişiyor zamirlere göre. Buradaki zamirlere göre. Fiilin kökü de bazen değişiyor. O fiiller düzenli fiil değil. Düzensiz fiiller. Onlara ileride geleceğiz. Bu videoda sadece düzenli fiil çekimleyecektik. Bu da ikincisi ve sonuncusu. Başlayalım isterseniz. Ich komm, komme. Yani E harfini buraya takıyoruz. Buradaki takılarımızı fiilin köküne yerleştiriyoruz ve takıyoruz. Kommst, kommt, E, N var burada. Kommen, yine T var. Kommt. Biz, siz, onlar. Onlarda ne varmış? E, N. Bütün düzenli fiiller için aynı takılar geçerli. Şimdi sonuncusuna geldik. Kibarca siz, siz nerelisiniz veya siz geliyor musunuz derken o şekilde cümleler kurarken EN geliyormuş. Takılar bu şekilde. Deminkiyle aynı aslında. Ve bütün düzenli fiillerle aynı. İsterseniz beraber bir telaffuz edelim. Çalışma için iyi olur. Telaffuz çalışması için. Ben okuyorum. Siz de tekrar edin. Ich komme. Du kommst. Er, sie, es kommt. Wir kommen. Ihr kommt. Sie kommen. Sie kommen. Bu fiilin de çekimi bitti arkadaşlar. Dediğim gibi soruda veya cevapta. Evet hayır sorusu olabilir. Yani ja nein sorusu ya da W Frage olabilir. Yani W sorusu. Şu W dediğimiz harfle başlayan, Türkçe'de olmayan bir W vardı ya. Wo, wann, wie mesela. O sorularda hiç fark etmez. Soruda da, cevaplarda da, cümlelerde de hepsinde özneye bakıyoruz. Hangi kişi var? Zamir olarak, kişi zamiri yani. Ona göre fiili çekimliyoruz. Unutmayalım. Hem sorularda hem cevaplarda. Videoyu faydalı bulduysanız beğenirseniz sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.